Evet, bir kilo tavuk için marinemiz bir yemek kaşığı dolusu yoğurt. Şöyle. bir yemek kaşığı domates salçası, biber salçasıyla karıştırabilirsiniz. Şöyle iki diş de sarımsak, bir çay bardağı kadar da sıvıyağ. Şimdi biraz tuz atacağım. iki çay kaşığı kadar yeterli. Şöyle bir çay kaşığı dolusu köri, toz pul biber, bir yemek kaşığı da ketçap koyuyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi tavuklarımı yıkayıp süzdürmüştüm. Onları ekliyorum. Ve güzelce harmanlayacağım.
Güzelce harmanladım. Her tarafına yedirdim. Bu şekilde buzdolabında bir saat bekletip dinlendirelim. Daha sonra da streçleyeceğiz. Evet, dolaptan çıkarmış olduğum tavuklarımı şimdi güzelce serdiğim streçe yerleştireceğim. Üst üste. Şöyle açarak yerleştirelim. Şu aça aça. Pirzolayla daha güzel olur. Tavuk pirzolayla. Ben bulamadım, kasapta yoktu. O yüzden göğüs aldım. Bir kilo göğüs eti aldım. Ama alırsanız yani göğüs etiyle pirzolayı da karıştırabilirsiniz. Bu şekilde hepsini dizeceğim. Şimdi yerleştirmiş olduğum tavuğumu şöyle biraz daha açayım. Kapatıyoruz sağdan ve soldan sıkıca. Ben bunu iyice sıkıştırmam lazım. Uzunlamasını. Az önce çok üst üste olduğu için yanlardan kapanmadı. O yüzden biraz daha uzunlamasına yaptım. Şimdi şöyle strecimizi keselim. Şöyle aldım. Şu uçlarını tutuyorum. Bir de şu ucundan tutuyorum. Evet. Sıkıca sarıyorum. Bir ucuna şimdi düğüm atacağım. Şimdi de bu ucunu iyice sıktıracağım.
Bu ucuna da düğüm attıktan sonra her ihtimale karşı açılma durumunda şimdi bu tarafı tekrar streçleyeceğim. Şimdi tekrar streci serdim. Şurası birleşme yeri. Bakın göstereyim. Şimdi burayı ters çevirip bir de böyle streçliyorum. İkinci katını da kapattım ve güzelce sıktırıyorum uçlarını. Ve hazır. Buzluğuma koyabilirim. Hatay dürümümüz için öncelikle lavaşımı yapacağım. Şöyle bir su bardağı su, yarım su bardağı kadar da süt kullanacağım. Evet. Tuzumu ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Ve unumu eleyerek koyacağım. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvam olacak. Sosumuz için de sıvı yağını tencereye alıyorum. Bir kaşık da salça. Güzelce kavuracağım. Bir çay kaşığı kadar toz pul biber. Bir çay kaşığı kadar tuz. Salçamızı kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi doğramış olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Domatesler güzelce ölene kadar kavurma işlemine devam edeceğiz. Altını iyice açıyorum.
Evet, şöyle yarım çay bardağından biraz daha az su ilave ediyorum. Ve domateslerimi pişirmeye devam ediyorum. Bir kaşık da şöyle ketçap ilave ediyorum. Altını kapatıyorum. Şimdi blenderdan çekeceğim. Evet, sosumu blenderdan da geçirip pürüzsüz hale getirdim. Sosum hazır. Şimdi lavaşımızı yapabiliriz. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Çok yumuşak bir hamur. Hafif, yani tam tutmuyor eli. Şöyle göstereyim. Ama çok yumuşak. Şimdi bezelerimi ayıracağım. Altı eşit parçaya böldüm bezelerimi. Şöyle. Şimdi açalım. Lavaşımı bu şekilde biraz uzunlamasına açtım. Hani sarması kolay olması için. Tavanızın büyüklüğünde de açabilirsiniz. Tavam fazla büyük olmadığı için çok fazla büyük açamadım. Bu boyutta anca açabildim. Şimdi şöyle güzelce tavamıza yerleştireyim. Evet, kurutmadan şöyle hızlıca pişirelim. Çok fazla pişirmeyeceğim çünkü bir de sosladıktan sonra tekrar tavada döndüreceğim için. Pişen lavaşı da hemen kapalı bir kaba alalım. Kurumasın, yumuşak kalsın. Evet. Ve dondurucudan çıkardım. Tavuk dönerimi doğrayacağım şimdi.
Benim babam nerede?
Tavamın altını açıyorum ve ısıtıyorum güzelce. Yağ falan koymayacağım. Güzelce ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra doğradığım tavuklarımı koyacağım. Evet.
Anne, bir şey oldu. Bir şey oldu. Hı?
Evet.
Anne,
Şimdi şöyle çay tabağına toz pul biber koydum. Ve üzerine sıvı yağ koyacağım. Yeterli. Güzelce karıştırıyorum sıvı yağını. Evet, ve ekmeğime süreceğim güzelce her yerine. Güzelce yağlıyorum. Bir yandan da tavamın altını açtım. Evet. Ekmeğimin her yerini yağladım gördüğünüz gibi. Ve tavaya alıyorum. Diğer ekmeğimi de güzelce yağlıyorum. Güzelce ekmeğimi yakacağım. Evet. Şöyle ekmeği yaktık. Hmm. Şimdi bunu yapıyorum. Evet, gördüğünüz üzere ekmeklerimi de güzelce yaktım. Bu şekilde. Şimdi dürümümü hazırlıyorum. Bunu bu şekilde koyuyorum. Şöyle uzunlamasına. Bunu da bu şekilde yanlamasına koyuyorum. Şimdi hazırlamış olduğum malzemelerimi koyacağım. Marulumu, domates, turşu, güzelce soğan salatamdan koyuyorum. Sumaklı. Evet, şimdi tavuğumdan koyacağım.
Evet. Kızartmış olduğum patateslerimi koyuyorum. Ve hazırladığım sosumdan koyacağım. Ve hazır. Uzunlamasına bıraktığım kenarlardan tutuyorum. Ve aşağıdan sarmaya başlıyorum. Dürümümüz hazır. O kadar lezzetli ki. Şu lavaşı tam anlamıyla gözleme tadında oldu. Sos aşırı derecede güzel. Mutlaka denemelisiniz. Şöyle iyice yediriyorum. Tarifi yok gerçekten. Lezzetinin <laughs> tarifi yok yani. Muhteşem oldu.